Mum ışığıyla pişen yemek. Bir gün Nasrettin Hoca ve arkadaşları iddiaya tutulmuşlar. Eğer hoca karanlık ve soğuk bir gecede sabaha kadar köy meydanında bekleyebilirse arkadaşları ona güzel bir ziyafet çekeceklermişler. Şayet bunu beceremezse o arkadaşlarına ziyafet çekermiş. Kararlaştırılan bir gün hoca meydanın ortasında sabaha kadar tir tir titreyerek beklemiş. Sonra yanına gelenlere "Tamam" demiş, "iddiayı kazandım." "Ne oldu, ne yaptın?" demişler. "Bekledim sabaha kadar. Çok uzakta sadece bir mum ışığı vardı" demiş. "Hayır" demişler, "sen uzaktaki bir mum ışığı ile ısınmışsın. İddiayı kaybettin. Ziyafetimizi hazırla." Hoca çaresiz kabul etmiş. Ziyafet vakti kocaman bir kazanın altında minicik bir mum koymuş. Güya yemek pişirecek. "Ne yapıyorsun?" demişler. Kıs kıs gülerek cevap vermiş. "Bu mumun sıcağıyla size yemek pişireceğim arkadaşlar. Uzaktaki bir mum ışığıyla ben nasıl ısındıysam bu kazandaki yemek de öyle pişecek" demiş. Etkinlik 1. Aşağıdaki kavram haritasını fıkraya göre doldurunuz. Ana karakterler. Ana karakterler Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca ve arkadaşları. Arkadaşları. Olay Nasrettin Hoca ve arkadaşlarının iddiaya girmesi. Fıkranın adı Mum ışığıyla pişen yemek. Mum ışığıyla Pişen yemek. Yer köy meydanı. Köy meydanı. Zaman Nasrettin Hoca ve arkadaşlarının iddiaya tutulduğu zaman. Nasrettin Hoca ve arkadaşlarının iddiaya tutuldu tu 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 zaman.